O cebimdeki son parayla bir tane solo bir şarkı yaptım ve Bursa'da bütün arkadaşlarımı toplayıp bir klip çekeceğim ben dedim. O klibi de çektim. Aslında böyle yirmi bin otuz bin falan ilk ayda dedim izlense yeter benim için. Babamla da öyle konuştum. Baba dedim ben bundan şu an keyif alıyorum ve dedim bundan başarı yakalarsam inanılmaz noktalara gidebilir olay. Ve babamla da her zaman hayatımın her döneminde hep rahat rahat baba bak ben bunu yapıyorum. Kötü alışkanlığım olsa bile baba ben bunu denedim bak haberin olsun diyebildiğim bir ilişkim oldu. Babamla da konuştum bu durumu. Tamam dedi, ben de destekçiyim. Benim dedi sana verebileceğim imkanlar maksimum neyse ben onu verebilirim ama zaten biliyorsun olayları dedi. Yani imkanı e, tutabildiğimiz seviye belli. Sonrasında o klibi çektik. otuz kırk bin beklerken bir buçuk iki milyon izlendi bir ay içinde. O dönemler işte TikTok'un ismi değişik. Herkes videolar çekmeye başladı şarkılarla falan. Tabii o gaz gelince, o motivasyon gelince ben bir anda sadece stüdyodayım, sadece müzik yapan insanlarla tanışmaya başladım. Bir anda dedim ben İstanbul'a gidiyorum, ekibi büyüteceğim, bütün herkese işte görevler vermeye başladım falan. Hep liderlik ruhu içimde olduğu için bir şeyleri nasıl yönetebileceğimi ve ne karar alırsam nereye doğru gidebileceğini seziyordum biraz.
Hı hı.
O dönemde de yaptığım hareketler, attığım adımlar doğru oldu ve beni başarıya her şarkımda daha çok e, hızlı ulaştı.